Çakmağım herhalde.
Dur, yeni yeni başla. Dur dur, mazideki aşkımızı söyle.
Beni çekme.
Çek çek, Allah'ını seversen dertler meyhanesi, dertler meyhanesi.
Yok yok. Erzine. Derler o Arap ki.
Allah'ını seversen gel Allah'ını seversen.
Arap'ın meyhanesi.
Ayıp oluyor ha.
Abi geç.
Ayıp oluyor ha bak, gelmezsen Ferhat, sen gelmezsen ya, şey etmem. Haydi gel gel Allah'ını seversen. Gel otur. Ferhat. Ferhat gel otur.
Ver çakmağı ya.
Video mu çekiyorsunuz?
Ferhat, Ferhat gel otur söyle Allah'ını seversen. Sen de otur, üçümüz de.
Ben evet, tamam ben de buradayım.
Tamam yok yok, üçümüz de.
Vallahi.
Sen de gel buraya yanıma.
Gel bu yere.
Gel buraya gel buraya Allah'ını seversen. Allah'ını seversen.
Evet tamam.
Allah'ını seversen. Haydi mazideki aşkımızı söyleyeceğim. Haydi başla dedim mi başlıyor.
Tam şey sen türkü söyle. Mazdeki aşk yavaş.
Mazideki aşkımızı ansak da bir, anmasak da, mazideki aşkımızı ansak da bir, anmasak da, geçti artık güzel günler, yansak da bir, yanmasak da, geçti artık güzel günler, yansak da bir, yanmasak da. Pişmanlığın yok değeri, dönemeyiz artık geri. Şişeleri, kadehleri kırsak da bir, kırmasak da, şişeleri, kadehleri kırsak da bir, kırmasak da. Tamam bir bakalım.